Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Serenay Sarıkaya geçtiğimiz gün Nişantaşı'ndaydı. Güzel oyuncu objektiflere işte böyle yansıdı. Güzel oyuncunun giydiği kıyafetler ise dikkat çekti. Güzel oyuncu Serenay Sarıkaya neden bu kadar salaş bir tarz, tarzla sokağa çıkıyor? Beyaz atlet ve beyaz şort içinde olan Serenay Sarıkaya saçlarını açık bırakarak gözünü tamamen kaplayan bir gözlükle, ayağında ise topuklu bir ayakkabı ve elinde çok ilginç bir çantayla tarzını konuşturdu. Fanları Serenay Sarıkaya'nın tarzının bayağı bir değiştiğini fark etmişler. Fanları Serenay'la hatta dalga bile geçtiler arkadaşlar. Cem Yılmaz Serenay'a yaramadı diye şakalar yapmışlar. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalımda aktif olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.